Aferin. Şşt, gel. Geldin sonunda.
Evet sonunda. Bu ne ya? Ne konum var ne bir şey, şans eseri buldum ha. Yalnız güzel. Doğada güzel yer kapatmışsın. Sevdim. Into the wild ha?
Doğada yaşamak iyidir. İnsana kim olduğunu hatırlatır.
Temiz. Adı ne?
Tyler.
Tyler. Isırır mı?
Niye ısırsın durduk yere? İnsan mı o?
Doğru söylüyorsun. Hayatta en ısırgan mahluk insan. Canım Tyler'ım. Tamam tamam. Şş. Tamam. Tamam. Tamam tamam. Tyler, aa. Misafirim oğlum ben.
Otur. Otur tamam paşam. Otur. Otur.
Hani bir adam vardı. Lüks arabasını satıp dünyanın öbür ucuna gidiyordu. Kitabını da yazmıştı hani. Gerçi kitabını satıp arabanın daha iyisini almıştır ama sen neyini sattın?
Ruhumu. <laughs> Yolladın mı mesajı?
Yolladım. Ortalarına böyle mesaj kutularının ortasına bıraktım. Akılları çıktı. Sen gördün mü Ali Rıza'yı?
Gördüm. Hatta teklifimi bile yaptım.
Ne dedi?
Henüz bir şey demedi. Düşünmesini istedim. Oltaya geldi geldi. Gelmedi. Paşa gönlü bilir. Zıpkınla avlarız biz de. Masadakilerle birlikte gömeriz. Kapito.
Anladım. Ama senin de anlaman gereken bir şey var. Benim masayla ilgili bir derdim yok. Benim masada oturanlarla derdim var. Kapış?
Fazla zamanın kalmadı. Balaban'ın toplantıya haber göndermesi ihtiyarı çileden çıkardı Ali Rıza. Benim sana yardımcı olabileceğim bir konu varsa...
Ben halledeceğim. Sadece her şey üst üste geldi. Balaban, ihtiyar. Bunlar kim?
Sen ihtiyarı uzun süredir tanıyorsun.
Her tanıdığın tanıdığın gibi kalsa iyi ama öyle olmuyor.
Ona güvenemeyiz değil mi?
Ali Rıza, çok önce de konuştuk bu konuyu. Güven bahşedilen bir şey değil. Bir insana bir konuda ömür boyu güvenemezsin. Neden? Durumlar değişir, planlar değişir, hayat değişir. İş yapıyoruz sonuçta. Kaldı ki benim güvenmem senin de güvenmeni gerektirmez. O yüzden bu sorunun cevabını kendin bulacaksın.
Ali Rıza.
Efendim?
Neredesin sen? Galeride misin?
Hı hı. Galerideyim. Uğrayacağım tabii.
Sen babanla mı birliktesin? Tamam, anladım ben seni. Sen müsait olunca beni ara olur mu? Çünkü çok önemli. Ha bir de Ali Rıza, ben seni seviyorum.
Tamam. Ben de.
Aha, sen de tamam. Biz akşam <laughs> görüşeceğiz zaten. Hadi görüşürüz.
Arayacağım. Görüşürüz.
Sen Halide ile mi konuştun? Böyle olmaz. Bu şekilde kızımla her ne yaşıyorsan, daha doğrusu siz ne yaşıyorsanız bu şekilde olmaz.
Haklısınız tabii. Biz aslında
Ali Rıza, kafamdaki damat adayı sen değilsin. Ama sakın yanlış anlama. Ben kızını düşünen bir baba olarak konuşuyorum. Onun normal bir hayat yaşamasını isterim. Gel gör ki gönül ferman dinlemiyor. Öyle mi?
öyle.
O zaman Ali Rıza, madem öyle bir an evvel bu işin adını koyacaksınız. Ben Karadenizliyim. Beni çileden çıkartmayın.
Tata.
Halide?
E bakma öyle. Hadi gel.
Ne bu? Nereye gidiyoruz?
Bu tekne. Ve biz açılıyoruz. Yani ben açılalım dedim. Hava da güzel gördüğün gibi. Biraz dalgalı ama merak etme seni batırmam. Ayrıca sırada bende. Benim sana anlatmam gereken bir sırrım var. Hadi. Hadi.
Tamam geldim.
Yardım et bakalım.
Dur bırak, bırak.